Merhaba, Canan Uzun ben. Bugün değerli konuğumuz Ömer Faruk Beşer hocamla birlikte pillerin evlerde güvenli kullanımı ve olası risklerin önlenmesi ile ilgili keyifli bir sohbet gerçekleştiriyor olacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam ilk sorumu sorarak başlamak isterim. Pil yutulma vakalarının görülme sıklığı nedir?
Şimdi bizim çocuk yaş grubundaki hastalarımızda özellikle oral fazda, yani 1 yaş tepe noktası 6 yaşa kadarki dönemde yabancı cisim aspirasyonları sıklığımız maalesef fazla. Tüm yabancı cisim aspirasyonları içerisinde de 4'te 1'i veya 5'te 1'i kadarı da maalesef pil yutmalar oluyor. Elimizde hem Avrupa'nın hem yurdumuzdaki veriler yok fakat Amerika verileri var. Oraya baktığımızda da aslında 100.000'de bir kadar çocuğun pil yuttuğunu görüyoruz. Tabii bunların içerisinden daha az bir oranında bir takım sağlıkla ilgili tıbbi komplikasyonlar çıkabiliyor.
Peki hocam, böyle bir vaka durumunda, pil yutulmasının gerçekleşmesi durumunda acil müdahalede neler yapılmalıdır?
Pil yutması aslında pilin nerede takıldığıyla, hangi bölgeye gittiğiyle ilgili bizim yaklaşımımızı oldukça değiştiriyor. İlk baştan düşündüğümüzde daha tam yuttuğu esnada soluk borusunu tıkayıp bir takım zararlara yol açabilir. Her yabancı cisim aspirasyonunda olduğu gibi. Devamında yemek borusunda pil yutmalarının özellikle yemek borusu duvarına yapışmasına mukabil bir takım elektrik yanıkları veya dokuya hasarlara yol açabiliyor. Yine aynı şekilde devam ettiğimizde midede veya sindirim sistemi kanalının diğer bölgelerinde de hem içerisinde bulundurdukları lityum nedeniyle alkalizasyon ve kimyasal doku hasarı hem de elektrik akımı oluşturması yönüyle yine dokuya hasar verebiliyor. Bunun sonunda da maalesef bazen doku zedelenmeleri, kanamaları, ülserasyonlar, bazen de delinmelere kadar giden sonuçlar doğurabiliyor. Bir kısmına müdahalede erken davranırsak başarılı olabiliyoruz ama bazen de başarılı olamayıp kalıcı hasarlar da maalesef oluşabiliyor.
Özellikle konuştuğumuz daha küçük boyutlu, halk arasında para pil ismi de verilen lityum düğme piller değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Bizim bir takım cihazlarda kullanılan düğme pil dediğimiz piller mukozaya, yani midenin veya yemek borusunun duvarına yapışması olasılığı yüksek olduğundan dolayı bizim için her zaman daha riskli bir grup. Ve tabii o yapışmanın sonrasında da hem pilden sızan lityumun hem de oluşturabileceği elektrik akımının ortaya çıkaracağı bazı hasarlar karşılaşabiliyoruz.
Diğer sorumla devam edeyim hocam. Peki pil yutmalarını önlemek için ne gibi önlemler alınmalıdır? Burada çocuklara bakım veren ebeveynlere ya da meslektaşlarınıza en temel önerileriniz neler olur?
Aslına baktığımız zaman yabancı cisim aspirasyonları çok ayaklı değişkeni olan önlenmesinde yaklaşım sergilenmesi gereken bir grup. Şöyle ki tabii öncelikli görev burada ailelere düşüyor. Ama ailelerin eğitilmesi konusunda da sivil toplum kuruluşlarının da bence çok önemli bir önemi var. Diğer taraftan endüstri bence çok önemli. Çünkü biliyorsunuz kalitesiz veya normlara uygun olmayan ürünler olabiliyor, saklama koşulları uygun olmayabiliyor. Dolayısıyla hem ailenin hem hekimlerin onları bilgilendirmesi, hem sivil toplum kuruluşlarının buradaki rolü ve yine endüstrinin de etkisini alarak toplu davranılması en doğrusu. Tek taraflı çözülecek bir durum değil. Ailelere baktığımızda çocuklarımız biliyorsunuz hep oyuncaklarla haşır neşir ve maalesef son yıllarda da elektrikli, elektronik oyuncaklar çok fazla. Bunların da hepsi neredeyse elektrik gücüyle pille çalışıyor. Çoğunun korunaksız, önlemsiz olduğunu görüyoruz. Pil yuvalarının düzgün şekilde kapatılması, hatta yetmeyip üstünün flasterlenmesi, bu tip oyuncaklarla çocuk oynadığında aileden birinin yanında olması, bizim en çok gördüğümüz aslında şu: çocukların pil yuttuğunun ailenin dahi farkında olmaması konusu çok önemli. Biz geriye dönüp sorguladığımızda oyuncaklara bakıldığında aa evet eksikmiş gibi duyabiliyoruz. O yüzden bu tip oyuncaklarla oynandığında mutlaka aile çocuğun yanında olacak ve bir gözüyle de takip edecek ve önlemlerini de almış olacak.
Bu riskleri azaltmak için Duracell'in geliştirdiği teknolojileri nasıl yorumluyorsunuz?
Duracell'in özellikle çocuklardaki bu pil yutmalarını engellemek amacıyla yapmış olduğu en önemli iki tane aslında madde var. Bunlardan bir tanesi ambalaj kısmı. Sizler bizler de gün içerisinde özellikle düğme pil kullanıyoruz ve dikkat ettiyseniz o pillerin çıkartılması her zaman zor oluyor. Hatta elle sadece mümkün olmuyor. Mutlaka bir makas kullanmak gerekiyor ki bazen makasla bile zor açılıyor. Bunlar tabii çok önemli. Özellikle çocukların o ambalaja ulaşsa bile onu açamaması anlamında, ama az evvel de konuştuk. Bazen de o piller cihazların içinde oluyor. Zaten ambalajından çıkmış oluyor. İşte bu noktada da bizim en çok korktuğumuz özellikle düğme pillerde çocuk ağzına aldığında pilin bir yüzeyine kapladıkları Bitrex isimli aslında doğal olan ama çok fazla da bir acı tat verip yutmasını engellemesini sağlayan bir madde var. Benim aslında çok hoşuma gitti. Çok iyi akıl edilmiş bir uygulama. Bu sayede çocuklar pili yuttuğunda, ağzına aldığında bile yutmadan dışarıya çıkartacaklar. Tabii diğer taraftan baktığımızda Aileler birçoğu zamanda çocukların pil yuttuğunu fark etmeyebiliyorlar. Yani oyuncakla oynadıklarında belki akşamına, belki ertesi güne bir takım semptomlar oluyor. Bunların da tabii en başında karın ağrısı, kusma, bazen uzun süreli burun akıntıları gibi semptomlar geliyor. Geriye dönüp bizler sorguladığımızda acaba yabancı bir cisim aspire etmiş olabilir mi dediğimizde veya oyuncaklarınızın piline bakın dediğimizde aa evet öyleymiş oluyor ve bu sürede gecikmiş olabiliyoruz. Tabii buradan ailelerimize en önemli tavsiyemiz şu olabilir. Özellikle dikkatli olmaları ama böyle bir durumda yaşandıysa şayet vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde çocuk hekimlerine başvurmaları gerekmektedir.
Teşekkür ederim hocam.
Ben çok teşekkür ederim.
Bugün Ömer Faruk hocamla düğme pillerin evlerde güvenli kullanımı üzerine keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Tekrar görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.